Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Slither.io videosu atacağım. Sabah çekmiştim. 58 dakikalıktı. Bugün kaç dakika çekeceğim bilmiyorum. Yanımda Buğra var. Slither.io açılmasını bekliyoruz. Bekle. Tamam. Şu an açıldı. Gelin bakayım sizi veletler. Veletleri almam lazım. Dediğim gibi velet demek çocuk demek. Kötü bir şey demek değil velet. De gel. Üf, abi.
Discover.
Ya reklam çık ya. Üf, en sevmediğim yerde geliyorsun. Bana ne senden ya. Hemen 10 yapıp. Ya git, almam ben seni. Seni de almam. Ay aldık yanlışlıkla. Hemen harca harca. Tamam. Gel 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 abi abi abi. Oy, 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 oy. Aldım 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 aldım. Gel gel gel. Sakın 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 hiç bulaşma. Almaya çalıştık ve aldık. Hiç sevinmeyeceğim.
Edepsiz Amerika şeyini yapmış.
Efendim? Ay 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 ay. Arkadaşlar. Abi gel seni dolayacağım. Abi dolayacağım. Velet. Velet, velet, velet. Şu kadar boyum var. Şu kadar boyum var. Hadi. Hadi, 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 hadi. Of, of, ah, ah, ah. Hüseyin, Hüseyin gitti. Ay Buğra bir şey diyeceğim.
Discover the incredible world of Clash.
Buğra bir şey diyeceğim. Buğra biz Davut'la video çekmeyi planlıyoruz. PES videosu. Kendi evlerin. Sinir oluyorum. Davut'u daha YouTube'a tanıtmadım. Tanıtmayı da düşünmüyorum. Hadi dur, online kafa topu. Kefe topu. Arkadaşlar ben videoları tabletten çekiyorum. Böyle Slither.io videosuna bakmıştım. Şöyle yarısı siyah ekranın. Ben piyasaya gidersem bayramda şey alacağım, kamera ve işte kamerayı hizaya tutacağım. Video çekme kamerası yeşil böyle bir şey. Açıp kapatıyoruz. Onlardan alacağım. Kostüm aldık. Ama sizi kandırmayayım, şeyden çıktı o. Nasıl desem.
Abi uf. Abi çok elmas istiyorlar. Baksana ya. Şu an şey yapacağız arkadaşlar. Bu videoda paramızı genişletmeye çalışacağız. İki tane maç kazanırsak çanta açıyoruz. O yüzden maça başlayacağız. Şu an maça başlayacağız. Bekleyeceğim. Bol şans diyelim. Oo, buna buna. Abi. Hadi ekstra zaman alalım. Paramı harcayacağım. Hiç kusura bakma. Özel güç kullanmam lazım. Ekstra zaman. Büyük büyük kafa, büyük kafa. Oo, gol attı, gol oldu, gol oldu. Tut. Şimdi özel. Dur. Oo, kendi kalesine gol attı ya. Abi lan ters yön. Lan ben ters yönlerdeyim ya. Evet. Evet, gol. Sen benim kalemin içine girdin. Ben de büyük olurum. Oy, klon kaleci yaptı ama. Yok kardeş, kardeş, kardeş. Kardeş herif seni. 5-0 yapıp yeneceğim. Oy, lan özel şut kullanmışız biz. Özel şutun kaç golden belli kullanamamış ki. Kendi kalesine attı. Ya bence hiç zahmet etmeyeyim. Kendi kalesine atsın. Abi bizden korkmuş. Hekcem sizden korktu bu oyundan kaçtı. Geri zekalı seni. Sen tabi benden korkacaksın. Senin ol. Velet ya. Oo, THGC adına tüküreyim. Bu nasıl bir ad lan? H, G, C, H, C, K, Y 1. Şu an ada hiçbir anlam veremedim. Büyük kafa. Büyük kafa. Ve gol. Abi ne yaptım? Neyse zaman uzatalım ve gol atalım. Abi onun bir tane abi özel güç mü kullanacağım? Özel şut abi. Hayır hayır hayır. Çek çek. Sakın lan, ben yenilemem. Ben kabullenemem ki. Bu arada şey Hüseyin şey ol. Ay Buğra şey. O gerizekalı zaman uzattı ve gol yedi ve gol 4-0 ve 5-0. Alayına kayıyoruz. Alayına. Alayına kaydım. Alayına kaydım.
Aa, girmedi. Oy. Oy. <gasps> Kaçırdım. O pozisyonu kaçırmayacaktım. Dış. Hadi gel al. Hadi gel. Hadi. Hadi. Üstünden zıplama teknik. Üstünden. Aman aman aman. Oy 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 oy. Abi sürsen çok güzel olurdu. 6-1. Hadi bizden kork, sen de oyundan kaç. Hadi. Ya bence bu adam velet olmaz ya. Sen velet değilsindir. Al. Al. Gerizekalı. Bitecek maç, kazandık. Hadi bit, hadi bit, hadi bit, hadi bit ve kazandık, aldık, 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 aldık. Bedava beleş maç. Kazandık. Rakip oyundan çıktı. Yine bizden korktular. Ya sen ne bizden korkuyorsun? Kardeşim alt tarafı maç oynuyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz.